Günaydın.
Anneciğim.
Hı? Aysel! Alo? Aylacığım bir dakika. Ha canım. Bir dakika bekler misin?
Buyur abla.
Telefonun sesini duymuyor musun?
Giyiniyordum.
Kaç defa söyledim sana radyoyu bu kadar açma diye.
Ben çok açmadım da herifin sesi gür abla.
Her taraf toz içinde, doğru dürüst bir temizlik yap bari.
Olur abla.
Affedersin Aylacığım. Bugün çok işim var. Ne vardı?
Önemli değil. Oldu. Akşama telefonlaşırız. Bye.
Tunca Bey elli tane kırmızı gül istiyor.
Ne yapacakmış elli tane gülü?
Bilmem.
İyi, bizim çiçekçiye telefon et.
Nasıl gidiyor?
Berbat.
Biraz gelsene. Bu akşam çıkamayacağız. Onu söylemeye geldim.
Zahmet etmişsin. Yeni sekreterine söylerdin, telefonla bildirirdi.
Üstüne gidersen boşanmaktan vazgeçer diye korkuyorum. Hazır razı etmişken değil mi? Yarın akşam sende kalırım. Yakında her şey yoluna girecek.
Çekim nasıl gidiyor?
İyi.
Aileye uğradın değil mi?
Aslında bitmiş bir ilişki. Yemeği nerede yiyelim?
Sen arabanı alma istersen. Biraz çabuk, o kadar çok işim var ki.
Verem Savaş Derneği'nin kermesi için bakıyoruz. Hayır işi için yani.
Suna Hanım eski müşterimizdir, merak etmeyin.
Teşekkür ederim. Seher'e de bir şey almak istiyordum ama evlenme yıl dönümünde alamamıştım.
Teşvikiye'de çok şık bir yer açılmış dediler. Pandül, caminin tam karşısında.
Vakit bulabilirsem.
Akşamüstü seherlere geliyorsun değil mi?
Feyza bir de Ziya'da bekleyecekti. Derneğe bırakacağım bunları. Hı hı. Nevzat'a uğramam lazım. Gitmezsem Seher de gücenir. Hı. Üf, yetişemiyorum vallahi.
Akupunktur ve lazerle on seansta iğne ipliğe döndürüyormuş dediler.
Sen bir git dene de. Benim de üç dört kilo fazlam var.
Bizim Bülent var ya, karısı basketçiye kaçmıştı hani.
Ha, büyükelçi, Hulki'nin arkadaşı.
Hı hı, Hulki'nin arkadaşı.
Ha.
Ben aslında senin ağzını aramaya geldim bugün. Bülent seninle evlenmek istiyor.
Feyza, nereden çıkarıyorsun bu işleri?
Canım, sen de farkındasındır herhalde.
Bir şeyler sezmiştim ama.
Seherlerdeki bir iş partisine o da gelecek. Bunu Vatikan'a tayin etmişlerdi ya, Vatikan bekar elçi istemiyormuş. Tam zamanı. İnci de dışarıda yapar tahsilini. Sen ötekiler gibi önüne gelenle kırıştıramazsın. Aptallık etme.
<laughs> Alemsin vallahi. <laughs>
Zeytinyağı koymadınız değil mi?
Selam.
Hoş geldiniz Sefire Hanım.
Ay sana kadar geldi mi bu haber? Feyza söylemiştir muhakkak.
Ne cevap verdin?
Sen ne dersin?
Aslına bakarsan zengin bir evlilikte yarar var.
Durum çok mu kötü?
İyi olmadığı muhakkak. Bir sürü borç çıkıyor. Daha bitiremedim. Şunları imzalasana. Benimle evlenir misin?
Seherlere birce geliyorsun değil mi?
Eşini El Sanatları Müzesi'nde görebilirsiniz. Ah, çok güzel. Affedersiniz. Suna?
Gönül! <laughs> İtalya'da diye biliyordum seni.
Üç beş ay oldu döneli. Gelsene. Gene beklerim.
İyi günler.
Senin mi?
Benim.
Resmi bıraktın mı?
Yo. Bak bu benim.
Kocan?
Ayrıldık. <laughs>
Kaçıncıydı?
Dördüncü, Henry. Gerçekten de Henry'ydi adı. <laughs> Gel otur. Haluk muydu seninki?
Hulki. Kaybedeli iki yıl oldu.
Duymamıştım.
Bu tarz resimden pek anlamıyorum ama seninki çok güzel.
Sahi.
Bir hediye almam lazım. Bir arkadaşım çok methetti senin dükkanını.
Yoksa görüşemeyecektik desene. Bu nasıl?
Eh.
Eski arkadaşlardan gördüğün var mı?
Bir tek Ayla. Fakültedeki.
Ha, şu senin çocukluk arkadaşın. Ayla'yı da görmek isterim. Telefonu var mı sende?
yüz altmış beş on sekiz elli üç.
yüz altmış beş on sekiz elli üç. Yarın buluşalım istersen. Ayla'ya da haber veririz. Perşembeye de olur.
Yarına tamam. Ayla'yı gece arayacağım zaten. Beşte divanın pastanesinde diyelim.
Makbule geçer sanırım.
Hı hı.
Sermayesine bırakırım sana. <laughs> Kahve içer misin?
Geç kaldım, sağ ol. Borcum ne kadar?
Otuz bin ver yeter.
Ceza kesmeye geldik.
Canım.
Hayrola?
Kız benim serginin açılışı yok muydu dün?
Ah, ben bu kafayı ne yapayım şimdi?
Bu akşam bir yemek ısmarlarsın, ödeşiriz. <laughs>
Ben gideyim.
Otursanıza. Yarın beşte, aileye sen haber vereceksin.
Tamam.
İşler yolunda bakıyorum.
Ah, fakülteden arkadaşım. Senin açılış nasıl gitti? Bir şeyler satabildin mi bari?
Yaptığım işler rahatsız ediyor insanları.
Ee, akşam nereye götürüyorsun bizi?
Nereye isterseniz.
Mersi canım, ne zahmet ettin.
Hiçbir şey değil.
Bak Suna ne getirmiş.
İyi, kafamı karıştırma şimdi.
Ne güzel bir gün değil mi?
Evet.
Feyzacığım, bu ne şans böyle?
Biraz düşünme fırsatı vermeyecek misiniz bana?
Durumu biliyorsunuz. İnce eğitimine Roma'da devam eder. Hulki ile gitmiştiniz değil mi?
Hı hı. Şehir çok etkilemişti beni.
Feyza doğum gününüzde bir parti vereceğinizden bahsetti.
Sizi de bekliyoruz tabii.
Uygun görürseniz o gün...
Böyle bir şey olacaksa, ne bileyim, İnci ile konuşmam lazım. Ben de hazır mıyım bilemiyorum.
Birbirimizi tanıyoruz.
Hulki de çok severdi sizi. Ayla? Uyuyor muydun?
İçiyorum. Bitti artık. Önce çocuklar biraz büyüsün teranesi. Kızı bu yıl liseyi bitirecek. Şimdi de beyimizin karısını hoş tutması lazımmış. Boşansın diye. Sekiz yıl oldu. Tam sekiz yıl. Bugün beraberliğimizin yıl dönümü biliyor musun? Regl de olmadım.
Yapma ne olur. Gene uyutmayacaksın beni. Güzel bir haber verecektim sana. Bizim Gönül'ü gördüm. Resim yapan. Hani evlenip uzak doğuya gitmişti. Teşvikiye'de güzel bir yer açmış. Yarın beşte buluşacağız.
Şimdi hemen yatacaksın, tamam mı?
Tamam, olur. İçmem artık, yatarım. Toparlanırım, merak etme. Sana da. İçmeyeceğim. Uyuyacağım. Mutlu olacağım.
Uzun süre dışarıda yaşamak çok değiştirmiş beni. Beş aydır buradayım. Resim yapmasam kriz geçirebilirim. En başta erkekler. Hiçbiri değişmemiş.